İş dünyasının önde gelen isimlerinin yoğun katılımıyla gerçekleşen ESİAD Zirvesi'nin ilk oturumu ortaklıklar ve stratejik birleşme ve satın alma dünyasında güncel gelişmeler ve beklentiler başlığıyla düzenlendi. ESİAD önceki dönem başkanı Mustafa Karabağlı moderatörlüğünde konuklar yaşadıkları tecrübelerle iş dünyasının ihtiyaçlarını, beklentilerini, ortak sorunlarını değerlendirdi.
Şirket birleşmesi, şirket hisse devri, şirket evliliği, şirket nasıl satılır, nasıl alınır? Bunlarla ilgili satmak için ne yapmak lazım? Bunları konuşacağız.
Oturumda konuşmacı olarak iş insanları Ali Taşbaşı, Değer Şahbaz, Eren Kurşun, İbrahim Romano, Levent Bosut kendi yaşadıkları deneyimleri aktardılar. Stratejik ortaklığın öneminden bahseden Ali Taşbaşı iş dünyası için önemli mesajlar verdi.
Her şey rakam değildir. Bir şirket değerlendirmesi yaptığınız zaman tamam işte bunun EBITDA'sı var, EBIT'i var, o var, bu var ama günün sonunda bir şirketin asıl bir değeri vardır. Pazarlık konularda, işte görüşmelerde anlatmaya çalışıyoruz karşı tarafa.
Bir şirket nasıl cazip hale gelir sorusunu yanıtlayan Levent Bosut şu ifadeleri kullandı.
Dünyada kabul görmüş bir ürünü, servisi var mı? Bir rekabet gücü var mı? Giriş bariyerleri var mı? Ama bu temel özellikleri olan şirketlerin bu hazırlıkları yaptığı zaman satışa daha cazip hale gelmeleri mümkün.
Hukukçu gözüyle şirket ortaklıklarını değerlendiren Eren Kurşun sözleşmelerin önemine dikkat çekti.
Bir sözleşmede V yazıldığı için takriben 50 milyon euronun hangi tarafa gideceğinin belli olmaması söz konusu. Bakın gerçekten veya ve sadece bundan bahsediyoruz. Bu böyle ilk anlatınca şey gibi geliyor. Ya yok be, o kadar da değildir falan gibi geliyor ama işte tahkime gittiğiniz zaman falan anlıyorsunuz o kadar olduğunu.
Yatırımların yıllar içinde değişen boyutlarına dikkat çeken İbrahim Romano Türkiye örneği verdi.
Ya Körfez ülkeleri gelecek, ülkede ne var ne yoksa hani satın alacaklar. Hani her türlü asete, her türlü asset class'a, her türlü sektöre yatırım yapacaklar. Bu doğru değil. Benim gördüğüm kadarıyla sektör bu ülkelerden gelen para daha çok prime assetlere gidiyor. Prime, en tepedeki güzel assetlere gidiyor. Mesela yenilenebilir enerjiye gidiyor. Altyapı yatırımlarına gidiyor. Know-how içeren mesela olgunluğa kavuşmuş teknoloji şirketlerine gidiyor.
Değer Şahbaz ise konuşmasında Türkiye'nin dünyadaki payını değerlendirdi.
Hemen yüzdeye vuralım. Yani dünya işlemlerinin binde ikisi, binde üçünü bahsediyoruz. Türkiye 17. sıralardaydı. 19'a indik maalesef. Gerçek anlamda alması gereken yatırım, olması gereken işlem bunun en az 5 katı. Hedef 10 katı olması lazım.
Konuşmacıların kendi deneyimlerini aktarmasının ardından oturumu sonlandıran Mustafa Karabağlı, şirketler için danışmanlığın öneminin altını çizdi.
Tabii ki öncelikle tavsiyem muhakkak ki bir M&A, yani ortaklık yapısına uygun şirketinizi dünya pazarına sunabilecek bir danışman bulundurun. Muhakkak. Şirketinizi pazarlamıyorsunuz bile. Çünkü bu sizi dünya pazarında rekabet edebilir, gerçekten bir oyuncu haline getirir. Hiçbir şey olmasa bile.